Merhaba. Evet, bildiğiniz gibi ben kedilerin bir trajedisine tanık oldum. Ve bunu hikayeleştirmeye karar verdim. Kediler arasında yaygın bir koronavirüs var ve sokakta hızla birbirlerine bulaştırıp ölenler oluyor. Ölen kediler oluyor. Bu hikayeleri anlatırken amacım insanlardaki merhamet duygusunu bir parça harekete geçirerek onların dikkatini çekmek ve bir çözüm üretmelerini sağlamak. En azından çözüm üretilmesi konusunda bir duyarlılığı yaratmaktı. Şimdi bu amaçla başladığım bir çalışma. YouTube'da bu anlamda paylaşımlarda bulunmaya başladım. Başıma olmadık şeyler geldi. Önce hesabım çalındı. Dolayısıyla hikayemi yarıda bırakmak zorunda kaldım. Motivasyonum alt üst oldu. Daha sonra da abone gruplarında karşıma çıkan abuk sabuk insanlar bu motivasyonu sürekli törpülüyor. Nedir? Örneğin ben sana abone olacağım vesaire. Sonra bir bakıyorsun ertesi gün o abonelik düşmüş, spam olmuş. Ben seni bir dakika izledim, 2 dakika izledim. Adam gibi izlemiş olsa böyle bir şey olmayacaktı. Olması mümkün değil. Çünkü ben de abonelikler yapıyorum ve benim aboneliklerim düşmediğini ben biliyorum. Yani bir hileye başvurmadığınız sürece bu abonelikler düşmeyecekti. En son tanık olduğum bir durumdan bahsedeyim. İsmi Alparslan Türk. Zamandan Kesitler diye bir kanalı var. Sağdan soldan derleyip topladığı, çok da yaratıcı olmayan bazı görüntüleri paylaşarak bunların üzerinden bir yerlere gelmeye çalışıyor. Değişik hesaplardan abone olabileceğini, ek 10 hesap açabileceğini ve ek 10 hesaptan abonelik yapabileceğinden bahsetmişti. Beni de ek hesap açmaya teşvik etti. Ben ek hesaplarımı açtım. Evet, abonelik oldum. Benim aboneliklerim düşmedi. Fakat bir süre sonra <laughs> yazışmalarımızdan anladım ki adamın sadece tek bir ek hesabı var. Ve bu ek hesabın ismini değiştirip değiştirip sürekli abone olmaya çalışıyor. Aklınca kurnazlık yapıyor ve benim aboneliklerimin de düşmesinden bahise bana baskı yapıyordu.
En son yaptığım şeyi tahmin edersiniz. Ben 9 hesaptan birden abonelikten ayrıldım. 9 abonesi birden düştü benim ayrılmamla birlikte. O ve benim hesabımdan ayrıldığımda 2 abonesi düştü. <laughs> Şimdi bu alçakça bir şey. Evet, tanık oluyoruz. Ama ben buna ancak gülerim. Buna kızmayacağım. Kızmıyorum. Kızmaya değer şey yok. Çünkü bir şeye değer verirseniz bir tepkide bulunabilirsiniz. Buna tepkide bulunulmaz. Buna ancak gülünür. Böylesine alçak, yeteneksiz, dünyadan bir haber, kendini bir tezek sanan bu insanlardan uzak durmanızı öneriyorum. Açık ve net söylüyorum. Hesabını ve ismini tekrarlıyorum. Zamansal kesitler Alparslan Türk. Eğer üyeliğiniz varsa lütfen ama lütfen ayrılın bu üyeliklerden. Bu tür insanlara gerçekten ama gerçekten hak ettikleri uzak durma, ilgisizlik, seni dikkate almıyorum, seni kale almıyorum tepkisini koyabilmek gerekiyor. Elbette herkes kendince bir üretim yapmaya çalışıyor. YouTube'da bir şeyler paylaşmaya uğraşıyoruz. Farklı gerekçelerimiz olabilir. Bu anlaşılır bir şey. Sonuçta eğer bu işten para kazanılacaksa YouTube ödeyecek bunu. Sizlerin, Ahmet'in, Mehmet'in, Alparslan Türk'ün cebinden çıkmayacak bu para. YouTube ödeyecek. YouTube ödemek zorunda kalacak. Zaten biz akşama kadar bu paylaşım sitelerini, bu sosyal medyayı vesaireyi takip etmeye çalışıyoruz. İlgimizden dolayı biraz dünyayı tanımak, biraz olaylardan haberdar olmak, biraz yeni bir şeyler öğrenebilmek, biraz da vakit geçirmek için zaten izliyoruz. Yani bu izlediğimiz şey bizden birkaç kişinin para kazanmak için oluşturduğu siteler de olabilir. Hakkını vererek yapan çok insan var. Hakikaten kazanç sağlamaları rahatsız edici gelmiyor. Ama böylesine Alparslan Türk gibi yaratıcılık yeteneği dahi olmayan, oradan buradan çalıntı görüntülerle kendine YouTuber ilan etmeye çalışan, bu işten bu şekilde para kazanmaya uğraşan bu alçaklara hak ettikleri dersi vermek gerekiyor. Kızmıyorum. Dediğim gibi kızmak bir değer vermektir.
<coughs> Kendine bir tezek sanmasın bu adamlar. Sadece <coughs> hak ettikleri aşağıyı göstereceğiz. Hak ettikleri aşağıyı göstereceğiz. Eğer bu paylaşımı bir biçimde izlemiş ve gerçekten bu akıl mahrumundan arkadaşlık yapmış, onun abonesi olmuş, bir biçimde ona like vesaire atmış biriyseniz lütfen, lütfen bu adamlardan ya da bu tür insanlardan uzak durun. Bunlardan ne köy ne kasaba olur. Yeteneksizliği zaten baştan belli. Sağdan soldan çalıntı görüntülerle kendini bir yerlere getirmeye çalışıyor. Evet, ben tekrar öyküme döneyim. Bugün <laughs> sabahın köründe uyandırdılar beni çünkü Yongra'da bütün gece dışarı çıkmak istedi. Hava soğuk diye onu dışarı salmak istemedim. Bunu kabullenemiyor tabii. Ben çıkacağım, dolaşacağım modunda. Yaz boyu buna alıştığı için şimdi adapte olmakta güçlük çekiyor. Sabaha kadar onun ısrarına gelip gidip beni dürtmesine, başımda miyavlamasına aldırış etmedim. Sabah saat 6 sularında saldım Yongrada'yı. Tabii yavru kedilerden birkaçı da dışarı çıktı. Evet. <laughs> Daha ileriye gitmek istemiyorlar şimdi. Eve döndüler. Bir iki lokma bir şey yediler. Olay bu. Pencere açık. İstedikleri zaman çıkıp gezebilirler. Ama daha ileri gitmek istemiyorlar. Yongra'da koşturuyor sağda solda karşıda. Kızım! Cici kız, ne yapıyorsun orada? Ha? <laughs> Çok mu eğlenceli dışarısı? He? Heh, hadi bakayım. Evet, orada bir karganın şeyi var. Onu avlayabilir miyim? O modda sinsi sinsi dolaşıyor. Ama <laughs> karganın kurnaz olduğunu hesaba katmak gerekiyor. Evet, karga kurnaz. Karga kurnazlığı hak ediyor. Zeki bir hayvan. Ama YouTube'da böylesine insanları küçük gören bu Alparslan Türk gibi yaratıklar zeki değil. Zeki olsalar hiç ama hiç içim yanmayacak. En ufak bir zeka kırıntısı taşımıyorlar.
Dolayısıyla bir gün birinin avı olma ihtimalleri yüksek. Bugünlük burada bırakacağım. Evet. Hava 9 derece. Pencereyi daha fazla açık tutamadım. Kediler dışarı çıkıp gezmeyi seviyor ama. Biraz daha yatağıma uzanıp dinlenmek istiyorum. Evet. Şimdilik bu kadar. Bugün burada bırakıyorum. <laughs> Ay, şu tatlı şey görüntülerini çekmeden edemedim. <laughs> Evet, bugün de bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.